Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir tane E87 LC aracı modifiye edeceğiz. Modifiye etmeden önce stok halini göstereyim size. Şimdi neler yapacağız? Arka tampon M Sport olacak. Ön tampon 1M olacak arkadaşlar. Daha sonra ayna kapaklarını yarı sahne yapıyoruz. Orijinal takacağız. LED sinyaller takılacak. Aracın burasını orijinal bardaklık yapılacak. Bazı araçlarda var biliyorsunuz. Daha sonra o kapı arasındaki stickerlar var. Onları fabrikasyon yeni bastık. Bunları yenileyeceğiz arkadaşlar. Birkaç yerde böyle soyulmuş olan var. Onları yenileyeceğiz. Yapacağımız bugünkü modifiyeler bunlar. Umarım şimdiden beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Başlangıç olarak yarısı aynaları takıyoruz arkadaşlar. Burası orijinal birebir tırnaklıdır. Burada da giriş yerleri vardır. Şimdi tarafa takacağım. Önce sökeceğim. Sökmek için önce direkt çekmeyi deneyeceğim. Bazen gelebiliyor direkt. Gördüğünüz gibi direkt çıktı. Burada tırnakları olur. İkisinde aynı tırnakları var. Gördüğünüz gibi orijinal. Bakın burada da dişleri var. Bunun yerine şu parça var. Bu araya giriyor. Takmak için de direkt bu dişler arasına girdiği için direkt giriyor. Önemli olan denk getirmek. Şimdi diğer tarafa takıyoruz. Çekerken mümkün olduğunca kırmamaya çalıştık. Bunu tamamen hatasız bir şekilde çıkardık. Tekrar göstereyim. Bakın bunların dişleri var. Birebir aynı. Şuradaki dişler de buraya yapmışlar. Bunun içine giriyor direkt. Hatta burası bunlar da var detay olarak. Aynı şekilde dişleri denk getiriyoruz. Yarası aynaların son görüntüsü arkadaşlar. Siyah renk gayet güzel oldu. Şimdi sinyalleri takıyoruz. İleri kastırdığınızda direkt gelir. Evren ustamız da diğer tarafı çıkarmış. Buradan direkt soketi çıkaracağız şimdi.
Şimdi buradaki detayı gösteriyorum. Soketler direkt aynı arkadaşlar. Kesme biçme yoktur. Şu Varex araç bir geçsin şuradan. Sizin için Varex sesi de verdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yandı. Siyah olması yarısı aynayla uyum sağladı. Şimdi ön arka tamponları değiştiriyoruz. Yine Devran ustamız. Ön tamponu gösterelim. Biri Bastıracağız.
Plaka bastıracağız mı?
Ben halledeceğim onu. Birim orijinal ön tampon arkadaşlar. Diamond böbrek taktık. Arkadaş öyle istedi. Burada far yıkama kapaklarına kadar orijinal. Bununla ilgili detaylı video çekmiştim. Bakabilirsiniz. Arka tamponu da M Sport tampon yaptık. Difüzörü, park sensörü braketlerine kadar hepsi orijinal. Şöyle size göstereyim. Her yeri orijinal arkadaşlar. Eski ön tamponu çıkardık. Yeni tamponun sisleri yerine takılıyor, braketleri takılıyor. Ön tampon montajı bitti. Bunlar da çıkardığımız stickerlar. Farların üzerinde yok. Onları yapıştıracağız. Bir kısmı zaten yeni. Bir de videonun başında direksiyon tarafında şunlar silikti. Bunları takacağız. Şimdi farları yapalım. Böyle olması gerekiyor çünkü bu tarafa bakacak.
Müşteri var ya içeride.
Jilet gibi oluyor. Bunu da bunun üstüne koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, videonun başında dediğim gibi araca bardaklık takıldı. Üstte de ekran takıldı. Son olarak da araca jant takıldı. Şimdi size son görüntüleri paylaşıyorum.
Me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to class.